15 yıldan beri Kapadokya'dayım. Bisiklet e, sektöründeyim. E, rehberlik yaptım 10 yıl. E, şimdi de e, bütün e, Türkiye'de olan yarışlara katılıyorum. E, şimdi e-bike kategorisine geçtim. Elektrikli bisikletlerle artık yarışıyorum. Kapadokya'daki bu eşsiz Güzel parkurlarda herkesi, global olarak dünyadaki bütün EMTB'cilerin gelip burada yarışmasını tavsiye ediyorum. Çünkü inanılmaz bir atmosferi var Kapadokya'nın. Parkuru, sıcağı, serini, her şeyi muhteşem. Herkesi buraya e, davet ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Dün büyük sürüş çok keyifliydi. 112 kilometre tamamladık. Ee, gayet keyifli bir rotaydı ve çok keyif aldık. Bugün de yarışımız var. Ben gravel olarak katılacağım yarışa. Ee, rotayı biliyorum. Daha önce parkurda denemelerimi yaptım. Gayet güzel ve keyifli bir rota. Ee, bekliyoruz herkesi. Organizasyonumuz çok güzel, çok keyifli geçiyor. Bakalım inşallah kazasız belasız bir şekilde bitiririz yarışımızı. Ee, bekliyoruz herkesi. Bu şekilde söyleyeceklerim benim. Kapadokya'nın doğası ee, zaten başlı başına başlı çok güzel olduğu için koşularımız da var aynı zamanda biliyorsunuz. Kapadokya Ultra trail'imiz var. Ee, hem koşu için hem bisiklet için ee, çok keyifli bir rota. Bugün de güneşle başlıyoruz. İnşallah böyle tamamlarız yarışımızı. もうすぐやめるしね。<noise> <noise>